Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi 17 Ultra hakkında bütün her şeyi konuşacağız. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Xiaomi 17 Ultra geldiği zaman yine piyasadaki en iyi telefonlardan bir tanesi kesinlikle olacaktır. Ve buna ek olarak da arka tarafında hani Xiaomi'nin 17 serisinde olduğu gibi ekran olup olmayacağı belli değil. Ve eğer ki arka tarafında ekran olursa gerçekten Xiaomi özellikle üst seviye premium tarafta güzel bir atılım yapmış olur bana göre. Çünkü arka tarafta sırf ekran olduğu için 17 Pro ve Pro Max modelleri acayip dikkat çekti ve maalesef ki Türkiye yüksek ihtimalle 17 Pro ve Pro Max modelleri gelmeyecek ama Xiaomi'nin 17 Ultra modeli yüksek ihtimalle Türkiye'ye gelecektir. Şimdi ekran olursa nasıl olur bundan bahsedelim. Şimdi bildiğiniz gibi 15 Ultra'da dairesel bir tasarım vardı. Bunda da yine dairesel bir tasarım bulunacak ve ya orta tarafına bir ekran koyarlar hani daire şeklinde ya da hiç koymazlar. Yani koyarlarsa orta tarafı boş bırakırlar, küçük bir ekran yaparlar. Yani o şekilde olur diye düşünüyorum. Onun dışında hani farklı bir ekran tasarımını arka tarafa yani mantıklı bulamıyorum. Şöyle de olabilir. Normal dairesel tasarımdan vazgeçip aynı normal 17 Pro ve Pro Max modellerinde olduğu gibi bir tasarım benimserlerse yine ekranı arka tarafa koyabilirler. Ama %90 ihtimal ekran gelmeyecek. Şimdi dış tasarımımız kısaca bu şekilde olacak. Yani arka tarafta dairesel bir tasarım olacak. Yan taraflarda da alüminyum bir malzeme kullanılacakken ayrıca arka tarafımız cam olarak gelecek. Bunun yanında çift renk desteği de yüksek ihtimalle aynı 15 Ultra'da olduğu gibi gelecektir. Buradan da ön tarafa geldiğimiz zaman şimdi bildiğiniz gibi 15 Ultra'nın çerçeveleri bayağı inceydi. Burada da bir inceltilme bekleniyor ve hani 15 Ultra ile 17 Ultra arasındaki farkı çok fazla yüksek ihtimalle anlamayacaksınızdır. Şimdi ekran kısmının özelliklerine de baktığımızda burada 6.7 ile 6.8 inçlik AMOLED bir ekran kullanılacak. AMOLED olduğu için siyah yerleri tam siyah yapabilecek ve sürekli açık ekran desteği de bulunacak. Yani ilk olarak burada kaliteli bir ekranı bizlere sunabilecek. Diğer kaliteye etkilen özelliklere de baktığımızda HDR10 Plus, Dolby Vision, HDR Vivid ve LTPO gibi teknolojiler bu telefonun ekranında bulunacak. Bunun sayesinde ekrandan bir şeye baktığımızda en kaliteli şekilde bunu görebileceğiz. Ayrıca 2K'lık çözünürlüğü de destekleyecek. Bununla birlikte hani 1080p'de de kullanabilirsiniz. Bununla birlikte hani gördüğünüz içerikler en kaliteli şekilde yani bir piksel kaybı olmadan direkt karşınıza çıkabilecek. Ekran yenileme kısmında ise 1 Hz'den 120 Hz'e kadar değişken bir yenileme hızıyla birlikte gelecekken bu da batarya kısmında biraz daha artıya geçmemize olanak sağlayacak. Parlaklık olarak ise hani ben 3200 nitlik parlaklığın üstünü bekliyorum. En az bir 4000 nitlik parlaklık gelecektir bence. 5000 nitleri de Xiaomi burada zorlayabilir. Son olarak da ekran koruması ise önceki modelde yani 15 Ultra modelinde Xiaomi'nin Shield Glass 2 modeliydi. Bu modelde ise yüksek ihtimalle 3. versiyonu gelecektir. Zaten bu ekranın Xiaomi 15 Ultra'da dayanıklı bir cam olduğunu biliyorduk. Bu telefonda da çizilmelere ve kırılmalara karşı dayanıklılığı arttırılmış şekilde karşımıza çıkacak. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Ön tarafta kullanılan cam arka tarafta da aynı şekilde kullanılacak. Şimdi batarya kısmında sızıntılara göre 6000 mAh'lik bir batarya bekleniliyor. Önceki modelde 5400 mAh'lik bir batarya vardı. Şimdi 15 Ultra'da gerçekten batarya performansı yeterliydi ve 17 Ultra ile birlikte 6000 mAh batarya gelirse bir günü rahat bir şekilde çıkartabilir. Hatta ortalama kullanım bir tık altını kullanıyorsanız ikinci günü bile görebilirsiniz. Bu ek olarak da hızlı şarj kısmında 90 Watt'ı destekleyecek diyorlar. Tam belli değil ama benim tahminimce 100 Watt olarak gelecek. Yani internetteki dolaşan bilgilerde 90 Watt deseler de ben tahminimce 100 Watt olacağını düşünüyorum. Ayrıca kablosuz şarj kısmında ise önceki versiyonda olduğu gibi 80 Watt'lık hızlı kablosuz şarj desteği yine sürecekken son kısımda ise bildiğiniz gibi önceki modellerde de bulunan kablosuz şekilde diğer cihazları şarj etme özelliği vardı ve bu telefonu da diğer cihazları kablosuz olarak şarj edebileceksiniz. Genel olarak batarya kısmı hakkında şunu söylemek istiyorum. Eğer ki 6000 mAh üstü bir batarya ile gelirse kesinlikle hani direkt kendi bulunduğu segmente damgasını vuracaktır. Özellikle 7000 mAh gibi yüksek bir batarya ile gelirse Xiaomi 17 Ultra baya baya göz kamaştıracaktır. Şimdi gelelim kamera kısmına. Ana kamerasından başlamak istiyorum. Burada 50 megapiksellik yine bir ana kamera sensörü kullanılacak. Bu kamera sensörü önceki modelde olduğu gibi yüksek ihtimalle 4 eksenli OIS desteğiyle birlikte gelecek ve titreşimleri en iyi şekilde engelleyebilecek. Sensör boyutumuz ise yüksek ihtimalle yine 1 inç olacaktır. Bu da bir hani telefon kamerasına göre gerçekten güzel bir büyüklük. Ayrıca burada kullanılacak kamera sensörümüzün ismi OmniVision OV50X modeli. Bunun hakkında tam bir hani bilgi bulunmuyor. Nasıl bir performans veriyor vesaire, hani genel olarak bir örneği yok ama ben yine güzel bir şekilde fotoğraflar ve videolar çekeceğini düşünüyorum. Ayrıca daha demin sensörde 1 inç demiştim. Yani burada 1 inçten biraz daha büyük bir kamera sensörü de kullanabilir. Dinamik aralık kısmında ise yüksek bir dinamik aralığa da sahip olabilir. Bununla birlikte profesyonel kameralar gibi fotoğraflar ve videolar çekebilirsiniz. Yani direkt internette dolaşan sızıntıyı sizlere söyleyeyim. Xiaomi 17 Ultra'nın kamerası fotoğraf makinelerini işsiz bırakabilir diye bir başlık çıkılmış. Hatta bu hem yabancı kaynaklarda hem de Türkçe kaynaklarda baya baya hani ses getirdi. Yani Xiaomi 17 Ultra'nın özellikle ana kamerasının ben mükemmel olmasını bekliyorum. Bunun dışında diğer kameramız 50 megapiksel geniş açı kamera sensörü iken diğer kameramızda 3x optik zoom'da kullanabileceğimiz yine 50 megapiksellik bir kamera sensörü. Burada kullanılan kamera sensörü ise Samsung'un JN5 kamera sensörü. Yani gündüzleri güzel ışıklarda başarılı bir performans verirken geceye geldiğimiz zaman performansı bir tık maalesef ki bu kamera sensörlerine düşüyor. 3x optik zoom kamerasında ise OIS desteği yine bulunuyor. Gelelim en iyi telefoto kamerasına. Buradaki telefoto kameramızın 5x optik zoom yapması normalde bekleniliyor ama bazı kaynaklarda ise 10x optik zoom yapabilecek diyorlar. Belki bunu hibrit olarak yapabilir, belki direkt optik olarak yapabilir. 10x optik zoom yapabilirse yani mükemmel bir iş çıkartabilir. Ayrıca buradaki telefoto kameramız 200 megapiksel olarak gelecek. S26 Ultra'da kullanılacak yeni sensörün aynısı periskop kamerasında kullanılması bekleniyor. Hem 200 megapiksel kullanılır hem de üzerine 10x optik zoom gelirse uzaktaki nesneleri çok kaliteli bir şekilde çekebileceğiz. Ayrıca yüksek ihtimalle de 20 santime kadar da yine nesnelere odaklayıp yakın şekilde telefoto kamerasından makro çekimlerde yapabileceğiz. Eğer ki böyle bir şey olursa yani bir böceğin bütün ayrıntılarını direkt telefoto kamerasından çok iyi bir şekilde çekebileceğiz. Ve bütün kamera sensörlerini de ele aldığımızda yani şunu söyleyebilirim. Xiaomi 17 Ultra'nın kamera sensörleri yani bence sektörde baya baya öne çıkacaktır. Hatta Xiaomi 17 Ultra kamera kısmında belki ilk sıraya bile yerleşebilir. Ayrıca arka tarafta 8K'da 30, 4K'da ise 120 FPS desteği olacakken HDR10 Plus log kayıtlar ve Dolby Vision kayıtları da yine arka taraftan yapabileceğiz. Ön tarafa da geldiğimizde burada OmniVision'ın OV50M kamera sensörü kullanılacak. Bu kamera sensörü de 50 megapiksel olarak gelecekken ön tarafta EIS desteği, 4K'da 60 FPS desteği ve HDR kayıt destekleri de bulunacak. Ve normal 15 Ultra'nın kamerasına göre ve eski versiyonu olan 15 Ultra'nın ön kamerasına göre biraz daha güzel bir performans verecektir. Geceleri yani ben yine ultra düzey bir performans beklemesem de yine gündüzleri hem fotoğraflar hem de videolar kısmında sizleri yüksek ihtimalle üzmeyecektir. Belki Xiaomi 17 Ultra ile birlikte bu ön kameranın gece performansının iyileştirmesi de söz konusu olabilir. Yani ben genel olarak Xiaomi'nin benimsediği bu ön kamera performansına baktığımda hep bir tık gecelerde kötüydü. Ama belki dediğimin tersi de çıkabilir. Gece performansını da biraz daha iyileştirebilirler. Yani kamera kısmında dediğim gibi arka tarafta zaten süper bir performans bekliyorum. Ön tarafta da az da olsa bir geliştirme beklerken belki ön taraf bizi şaşırtabilir. Ve özellikle Android tarafında en büyük şikayette bulunduğumuz şey ön kamera kısmında bu telefonda halledilirse gözümüz kapalı bu telefonu alabiliriz. Şimdi gelelim Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemcisine. Öncelikle bildiğiniz gibi Xiaomi 17 serisindeki performansına baktığımızda çoğu işlemciyi rahat bir şekilde sollayabiliyor. Yani Apple'ın A19 Pro işlemcisine göre biraz daha güçlü bir işlemci ama verimlilik konusunda Apple'ın A19 Pro işlemcisi biraz daha verimli. Ayrıca AnTuTu kısmına baktığımızda buradaki Xiaomi 17 serisi 3.2 milyon puanlara ulaşabiliyor. Bu telefonda rahat bir şekilde 3.2 milyon puanlara ulaşacaktır. Hatta belki güzel bir soğutma sistemi yaparlarsa 3.5 milyon puanlara da belki ulaşabilir. İçerisinde UFS 4.1 depolama biçimi ve LPDDR5X RAM tipi bulunacak. Minimum 12 GB RAM ile birlikte gelecekken 256 GB'lık depolama alanına sahip modeli de burada alabileceksiniz. Soğutma kısmında da daha demin dediğim gibi bir geliştirme bekliyorum. Yani 3D Ice Loop sisteminin örnek veriyorum ki %10 ya da %20 buhar odası genişletilmiş şekilde karşımıza çıkmasını bekliyorum. Neden? Çünkü Xiaomi 17 serisinde bunu yaptılar. 17 Ultra'da da buhar odasını biraz daha büyüterek rahat bir şekilde ısının dağılmasına imkan sağlayacaklardır. Peki bu işlemci oyun performansı ya da zorlayıcı işlemler kısmında nasıl bir performans verecektir? Tabii ki de hani en iyi işlemcilerden bir tanesi olduğu için en iyi ayarlarda yüksek FPS'lerde oyunlarınızı oynayabileceksiniz. Zorlayıcı işlemlerde de sizlere kesinlikle sorun yaratmayacaktır. En az 7-8 sene boyunca rahat bu şekilde bu işlemciyi kullanabilirsiniz. Bunun dışında PUBG tarafında ise yine 120 FPS oyun desteği bu telefonda da bulunacak. Genel olarak telefonun ekranını, bataryasını, işlemcisini ve kamerasını ele aldığımızda fiyat hakkında bir yorum yapmayacağım ama genel olarak bunlara baktığımızda bence mükemmel bir telefon olmuş diyebilirim. Yani ekran kısmında çok bir geliştirme bulunmayacak. Belki yani bizim aklımıza gelmeyen teknolojiler Xiaomi 17 Ultra ile birlikte gelebilir. Arka tarafında da ekran bulunursa kaymağımıza biraz bal dökmüş gibi olacaklar ve tadından gerçekten yenmeyecek. Telefonumuz kutusundan çıktığı zaman da direkt bütün aparatları çıkacak. 90 Watt'lık güç adaptörü, arka kapak kılıfı, USB Type-C ara kablosu ve ekranı jelatin uygulanmış şekilde çıkacakken HyperOS 3.0 arayüzü de bu telefonda bulunacak. Wi-Fi desteğimiz yine Wi-Fi 7 olarak gelirken Bluetooth desteği 6.0 olarak gelecektir. NFC desteği de bulunacaktır. Ses kısmında Dolby Atmos ve Hi-Res ses sertifikası ile birlikte çift hoparlörün kullanılması sayesinde yine 15 Ultra'da olduğu gibi güzel bir ses performansı bekliyorum. Sertifikalar kısmında ise IP69 sertifikası gelmeyecektir bence. Direkt IP68 sertifikası gelecektir. Bu da hani telefonu suya düşürdüğünüz zaman rahat bir şekilde alıp tekrardan kullanabilmenize imkan sağlıyor. Ama IP69 olsaydı daha güvenli bir şekilde suya vesaire sokabilirdik. Parmak izi okuyucusu ise yine ekranın altından gelecek. Yüz tanıma ile ekran kilidi açma özelliği iki boyutlu olarak yapılacak. Yani maalesef ki gidip de iPhone'da olduğu gibi 3 boyutlu tarama yapmayacak. Ve telefonumuzda eSIM desteği de bulunacakken son olarak da 4 yıllık güncelleme garantisi aynı 15 Ultra'da olduğu gibi bunda da bulunabilir. Yani 4 yıl olacağı kesin değil. Belki bu 6 da olabilir, 7 de olabilir. Xiaomi gidip de hani güncelleme politikasını değiştirirse ve bunu 7'ye çıkartırlarsa aynı Samsung ve iPhone telefonlarda olduğu gibi uzun vadede güncel bir şekilde bu telefonları kullanarak satmak istediğimiz zaman da yine rahat bir şekilde satabiliriz. Fiyat olarak da hani bir tahmini fiyat yürütmek gerekirse bence 100.000 TL fiyat etiketiyle birlikte gelecektir Xiaomi 17 Ultra. Ama daha uygun fiyatlara gelirse diğer modellere nazaran Xiaomi 17 Ultra'yı almak daha mantıklı olacaktır. Peki Xiaomi 17 Ultra bu özelliklerle gelirse nasıl olur? Yorumlar kısmında bekliyorum. Şu özellik olsaydı dediğiniz bir özellik var mı? Mesela Samsung ekran kısmında yeni teknolojilerle birlikte gelecek ve gerçekten hiç kullanılmayan teknolojileri telefonunda kullanacak. Hatta burada hem yapay zeka kısmı ile birlikte gelecek hem de donanımsal olarak ekranında süper bir özellik kullanacak. Bunu da birkaç gün sonra gelecek S26 Ultra videosunda görebilirsiniz. Onu da kaçırmamak istiyorsanız alt taraftan abone olup zil sesini açabilirsiniz. O zaman videoyu kapatalım. Telefon da bence mükemmel gelecek. Benim kullanmak istediğim telefon 17 Pro Max modeli. Türkiye'ye gelirse yüksek ihtimalle onu alacağım ya da global versiyonu çıkarsa yurt dışı olarak onu tercih ederim. Ama Çin versiyonunu kullanmak çok hoşuma gitmiyor. Ondan dolayı şu an o telefonu bekletiyorum. Ve 17 Ultra modelinde özellikle arka tarafında küçük bir ekran bulunsa bile yine o telefonu da tercih edebilirim. Videoyu da gelin kapatalım artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.